Sevgili dostlar merhaba. Bugün 11 Haziran 2023. Grup olarak Ihlamur Kasrı'nda kahvaltıda buluştuk. Bakalım bugün bizi neler bekliyor.
Kokuyu gider. Ondan sonra evet. Yani ben şimdi böyle ona da ben sanki öyle demedim.
Gördüğünüz gibi kahvaltıda dostlarla keyifli zaman geçiriyorduk. Uzun zamandır görmediğim Davut ve Esra da buradalar. Belmacım da zaten. El salla Belma. <laughs>
Yediğimiz lokmalar sayılıyor.
Evet. Arzucuğum sen de bir el salla.
Arkamdan videomuz var.
Evet, herkes burada. Harikasınız.